Zaten pahalı olan özel trafik sigortasında yeni düzenlemeler yapıldı. bir Eylül'den sonra ciddi zamların yapılacağı söyleniyor. Biz de Esen Sigorta adına hareket eden Ali Esen'den konuyla ilgili bilgiyi alıyoruz.
Karayolları zorunlu trafik sigortası ile ilgili Hazine Müsteşarlığımız sigorta şirketleriyle bir araya gelerek bir düzenleme yaptı. Malumunuz bir Temmuz'a kadar olan zorunlu karayolu trafik sigortasında olası bir kazada karşı tarafa elli bin T L maddi e, teminatımız vardı. bir e, Temmuz'dan itibaren bu teminat yüz bin T L oldu. Buna mukabil de bir Eylül'den itibaren son yayınlanan genelge ile de otomobil ve kamyonetlerde bir Eylül'den itibaren trafik sigortalarına yüzde yirmi zam gelecek ve her ay düzenli de yüzde dört buçuk düzenli zam gelecek. Bunun dışında otobüs, kamyon, e, kamyon, otobüs, kamyon ve çekicilerde ise yüzde on zam söz konusu. Bunlara da her ay düzenli yüzde dört buçuk zam gelecek. Ya buradan tüm halkımıza da sesleniyorum. Zorunlu karayolu poliçesi bir, biliyorsunuz bir sorumluluk poliçesidir. Allah korusun bir kazada bir başkasına vereceğiniz zararı karşılıyor. Tabii ki bu teminat yeterli mi? Bence yeterli değil. Yani bir aracın karşı tarafa vermiş olduğu zarar yüz bin T L. Buradan tüm halkıma sesleniyorum. Lütfen sigortacılarına gitsinler, sigorta acentelerine başvursunlar. İlave ihtiyari mali mesuliyet teminatı alsınlar. Yani bu şu demek oluyor. Olası bir kazada trafik sigortanız devreye yüz bin T L ile girecek. Yetmiyorsa ihtiyari mali mesuliyet ek sigorta teminatı talep etsinler. Buradan çok önemsiyorum bunu. Çünkü olası bir kazada malumunuz karayolunda seyreden araçlarımızın rayiç değerleri altı yüz bin lira, bir milyon altı araç yok artık. Yani siz birine çarptığınızda o yüz bin lira yetmeyecek. Buradan tüm halkıma sesleniyorum. Yeni düzenleme bir Eylül'den itibaren devreye giriyor. yüzde yirmi otomobillerde zam var. Diğer araç gruplarında ise yüzde on olacak. Kamyonetlerde yüzde yirmi. Evet.